Hayat Bilgisi Ödevi videomuza hoş geldiniz. Ee, okulumuzda hayat ünitesini çekiyoruz ve Farklılıklarımız adlı kısa bir metnimiz var. Hemen bir kısa bir metnimize bakalım ve sonra altında bulunan çoktan seçmeli e, sorularımızı beraber cevaplayalım. Farklılıklarımız diye bir küçük bir paragrafımız var. Hemen okuyalım. Her insan tek ve özeldir. Bu yüzden çevremizdeki insanlarla benzerliklerimiz olduğu gibi de farklılıklarımız da vardır. Fiziksel özelliklerimiz gibi ilgi alanlarımız ve yeteneklerimizde farklılıklar olabilir. Bir kimse güzel resim yaparken diğeri iyi yüzebilir. Bu farklılıklara saygı duymalı, farklılıklara hoşgörüyle karşılamalıyız. Hemen alt kısmımızda bizim doğru yanlış kısmımız var. Doğru ise D, yanlış ise Y yazıp diğer sorumuza geçiyoruz. Arkadaşlarımızla benzer farklı yönlerimiz olabilir. Cevabımız tabii ki de doğru. Her kimse, her bireye kendine ait özellikleri, kişiye ait özellikleri vardır ve farklı özelliklerde bulunabilirler. Diğer doğru ve yanlış kısmımızda farklı düşüncelere karşı hoşgörülü olmalıyız. Tabii ki de her kimsenin görüşüne karşı ne yapmamız gerekiyor? Hoşgörüde bulunmamız gerekiyor. İyi arkadaş olmak için fiziksel benzerlikler önemlidir. Biz konumuza zaten fiziksel özelliklerin farklı olsa da birbirimize karşı hoşgörülü olduğunu vurguladığımız için tabii ki de bu yanlış cevabımızdır. Bütün erkekler güzel top sektirir. Farklı özellikler olduğu için herkes birbirinden farklı olabilir. Bütün erkekler de farklı özelliklerde olabilir ve farklı tarzda top sektirme olabilir gibi seçeneklerimiz bulunabilir ve cevabımız da yanlış olur. Farklılıklarımız bizi özel yapar. Farklılıklarımız bizi her kimse kendine ait özelliklerde bulunduğu için herkes kendine özel bir durumları vardır, farklılıkları vardır ve bizi özel kılar. Kızlar futbolu sevmez. Futbolu seven kızlarımız tabii ki de vardır. Çok iyi oynayan, futbol oynayan kızlarımız vardır, arkadaşlarımız vardır. Yani bu kavram yanlıştır diyoruz. Hemen alt kısma geçtiğimiz zaman benzer yönlerimiz ve farklı yönlerimiz vardır. Kendi arkadaşlarımızla, en yakın arkadaşlarımıza baktığımızda kendimize ait olan benzer yönlerimiz ve farklı yönlerimiz olabilir. Örneğin ikimiz de çok iyi yakın arkadaşımızla ikimiz de futbolu sevebiliriz ama farklı yönlerimize bakarken birimiz çok iyi yüzebilir, birimiz e, film izlemeyi sevebiliriz, birimiz tiyatro izlemeyi severken birimiz yürüyüş yapmayı sevebiliriz gibi farklı ve benzer yönlerinizi siz de arkadaşlarınızı karşılaştırarak bunları doldurmanızı bekliyoruz.
Bir sonraki sayfaya geçtiğimizde çoktan seçmeli ve boşluk doldurmalı sorularımızı görüyoruz. Hemen başlayalım. Aşağıdaki ipuçları kullanarak resimlerin yanına örnekteki gibi çocukların isimlerini yazalım demişiz. İlk e, şıkka baktığımız zaman Mehmet iyi satranç oynar. Burada satranç oynayan Mehmet'i bulabiliriz hemen. Hemen baktığımız zaman Mehmet iyi satranç oynar dediğim zaman, yazıya tıkladığım zaman Mehmet'i çıktığını görüyoruz. Ali yüzmeyi sever. Yüzen bir Ali'yi görmemiz lazım bir de. Ali yüzmeyi sever. Kübra hayvanları çok sever. Hayvanlarla ilgilenen bir çocuğumuz olması gerekiyor burada. Hemen basıyoruz. Selen inceleme yapmaktan hoşlanır. İnceleme yapan bir arkadaşımız var burada. Bunu örnekte zaten kendisi vermiş. Bunu hemen yapıştırıyoruz. Can basketboldan başarılıdır dediğinde basketbol oynayan ve spor yapan bir arkadaşımız Can basketbol oynamada başarılıdır. Hemen boşluğa Can'ın ismini yazıyoruz. Beyza yazı yazmayı çok sever. Yazı yazan bir Beyza'mız var. Önünde defteri kalemi bulunmaktadır. Hemen boşluğa ne geliyor o zaman? Beyza ismini geliyor. Bu boşluk doldurmayı yaptıktan sonra hemen pratik test kısmımız var. Burada sorularımız var. Çoktan seçmeli. Birinci sorudan başlayalım. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demişiz. A. İlgi ve yeteneklerimiz farklıdır. Bireysel farklılıklar zenginliktir. Farklılıklar anlaşmazlığa yol açar demişiz. Unutmuyoruz. Yanlıştır, doğrudur ifadelerine vurgu yapalım. Soruları okurken bu kısma dikkat edelim. Okumadan, hızlı okumada geçmeyelim. Önemli olan kısımlar bizim için vurgu yapılan yerler son kısımlardır. Buralara dikkat edelim. Farklılıklar anlaşmazlığa yol açar. Değil, farklı olan kişilere bizim hoşgörülü de aynı tarzda, aynı kendimize nasıl davranmasını istiyorsak onlara da o şekilde davranmamız gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Bireysel farklılıklar nokta nokta ile karşılanmalıdır. Yukarıdaki cümleyi hangi seçenek doğru olarak tamamlar? Biz burada zaten konu olarak ele aldığımız tema neydi? Hoşgörüydü, farklılıklara karşı hoşgörüydü. Bütün insanlara, bütün kişilere karşı, farklı özelliklerine karşı hoşgörüydü. Buraya da gelecek olacak şıkkımız nedir? B şıkkı, yani hoşgörü cevabıdır. Okul dışında kendimize ilgi alanları bulabiliriz. Aşağıdakilerden hangisi bu ilgi alanlarından biri Olamaz. Jimnastik yapmak, B. Sapanla kuş vurmak, C. Puzzle yapmak. Arkadaşlar zaten sapanla kuş vurma, vurma olayını hayvanlara veya diğer canlılara hiçbir şekilde zarar verme konusunda hepimiz zaten buna duyarlı bir şekilde yetişiyoruz. Bunun farkındayız. Bunu direkt cevabını zaten siz okuduğunuzda da anlayacaksınız. Dördüncü soruya geçtiğimiz zaman Derya çok neşelidir. Murat biraz alıngandır. Yukarıdaki söylemler çocuklar arasındaki hangi farklılıkları açıklamaktadır dediği zaman neşeli olmak ve alıngan olmak. Bunlar nelerdir aslında bizim? Duygusal yönlerimizdir. Neşeli olması, kıskanç olması, duyarlı olması, gülmesi, eğlenmesi bizim duygusal yönlerimizdendir diyoruz. Çocuklar cevapladık. Kendinize çok iyi bakın. Teşekkürler.